Ya dün sana üzüldüm. A Q Chapter beşte sınırsız yiyecek içecek ver. Ben yiyip içiyorum tabi free A Q. Ferit yazık oradan.
Ben bir dolaşıp geliyorum hemen. Nefes alma.
Ya. Eee yazık oradan oraya çekiyorlar adamı. Dedim ki işi zor. Bir ara güzel ağzına sıkkın tatlıyı görmedim sanma. Hadi yayınlar, bir de anladım abi çeksene. Anladım abi. Evet. Oğlum oyunumu oynamayı bilmiyorsanız oynamayacaksınız amına koyayım. Sikeceğim ya. İlla ananı sikeyim. Mouse'u bir çevirdim öbür ekrana gitti. Dur bir dakika.
Ne oldu lan?
Oğlum mouse'u bir çevirdim sola, öbür ekrana kadar gitti. Ne bu sens ya? İzle kardeşim. <laughs>
<laughs> Kanka sen oturmayacaksın bu oyuna işte.
Allah kahretsin böyle oyunu ya. İnanılmaz abi ya.